Evet arkadaşlar, merhaba, ben Kayra. Bugün sizinle birlikte, evet, Sikibidi Tuvalet 79 bölümü çoktan gelmiş. Part 2'si. Kaç gün önce gelmiş? Bak, bir hafta önce gelmiş. Neyse, başlattım. Muhtemelen belki yok olacak var tahmin. Belki yok olmayacak. Kamera var ama bence hayatta kalacak. Evet. Bak, seviye yazmadım galiba. Evet, açtık. Evet. Bir dakika. Geç aldım. Niye gözükmüyor ki atıyoruz acaba? Girmen gelir var da. Haberiniz olsun. Bence. Kendi öldü.
It's my fault. It was always my fault.
Hepsi benim şimdi galiba. Açalım bir. Ne diyecek var?
It's my fault. It was always my fault.
Evet, hepsi benim suçum değil galiba. Yapmadı. Kendi öldü. Bence hepsi benim suçum demesi sebebi. Neyse, sebebi de söylerim. <sighs> Evet. Şu an daha iyi geldi sanırım. Muhtemelen oyalamaya çalışıyorlar. Bak, orada belki şey vardı. Orada kesin kalmadı işte. Kilitlendi. Evet. Tekrar şaşırıyor oynuyoruz.
Seveceğim seveceğim. Yani evet. Ama bak şey etti. Hadi. Hasta hareketlenince çok güçlüler galiba. Hadi bizi öldürün dedi galiba. Bizim patronumuz sizi mahvedecek gibi bir şey diyor. Hele seni kız dedi. Göreceğiz dedi galiba. Bir dakika. Kendi galiba feda edecek galiba. Umarım etmez kendini feda. Evet etti. En iyisi bölüm bu. Hayır ya. Onun beni öldüreceksiniz. Hepinizi öldüreceğim diyor. Evet. En iyisi bölüm bu. Beş gidiyor. Tüm eşyaları ısınlamışlar. Heykeli sadece bırakmışlar ya. Kaçmışlar galiba orada. Dostum okuyamadım çünkü neyse. Öldü net. Bir dakika durduracağım. Evet. Ona baktı. Ona patlayacaksın değil mi? Bu hakaret gibi bir şey aslında. Sen bu hakaret gibi bir şey. Bak bazıları gitmemiş. Güzel. Ama arkada iki kişi bıraktılar. O ne olacak acaba? Her neyse. Sen TV Man parazitlendi. Isınabiliyordu. Kişi sen hayatta kalması kesinlikle galiba. Isınabiliyorsa hala bilirsin çok kötü bir şey bu. Bilin ki. Sen TV Man denemesi gider. Speakerman'den başta gider. Bir dakika ısınabiliyordu. Umarım ısınan Fred galiba bu. Çünkü ancak bu bakıp küçük o.
Freddy'nin ölme şansı var ama ölme şansı da var. O yandan düşünün. Neyse. Zaten Fred çok önemli bir tane karakter şu anlık. O yüzden de futbol onu öldü diye saymaz. Ya yaranır ya da kaçar. O yüzden. Yani şimdi düşüneceğim şeyler bunlar. Evet, diğer kalan şeyleri diğer videomda konuşayım. Evet. Dedim ben ama. Geldi. Sen. Nasıl sen diyor. Sen diyor. Evet. Ya amca da öldü. Gibi gözüküyor da mantığı çünkü gelmiş. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. En izleyici video bu.